Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizler beraber Roblox'ta ne oynuyoruz? Roblox'ta Flappy Bird Race oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyun Fly Race'e çok benziyor. Fakat arkadaşlar bir farklılığı var. Şu aşağıda ortada Fly diye bir tuş var. Ve görmüş olduğunuz gibi bir civcivin ayaklarına tutunarak uçacağız. Bugün yeni bir oyun deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş, neler yapacağız. Buradan gene uçacağız arkadaşlar. Aynı Fly Race gibi yeni petler açacağız ve bu oyunda efsane bir şekilde gelişmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like attıysanız ve abone olduysanız, hazırsanız videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girdim. Sanırım burada bir daily rewards, yani arkadaşlar günlük ödüller varmış. Bunu zaten bugün alamıyoruz. 1000 para geldi. Yarın epik kuş gelecekmiş. 500K, 10 milyon efsanevi kuş. Eğer arkadaşlar siz bu oyunu severseniz ben bu oyunun ikinci bölümünü falan yapacağım. Buradaki daily reward'ların devamını da getireceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar sizlere uçmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar geldik şimdi buradan aşağıda görmüş olduğunuz gibi fly tuşu var. Aşağıda biliyorsunuz aynı fly race gibi oynayanlar bilir arkadaşlar. Hız kasıyorsunuz. Bu hıza göre uzaklığa uçuyorsunuz. Şimdi ben bu kuşu taktım. Bu rampadan uçacağım ve zıplayacağım. Kuşumuzla beraber nereye düştük? 767'ye. Burada pet bölümü var. Buradan hemen ilk petimizi takalım. Şimdi sizler beraber şuradan birazcık pet açacağım. Bu 12K'ymış. 12K bize fazla gelir. Üçlü açma beleş mi? Evet, beleşmiş. Bakalım neler çıkıyor. Common, uncommon, uncommon. Çok güzel. 5 tane pet takabiliyoruz sanırsam. Ama neden takamıyoruz? Equip. Equip dedim ben buna. Buna da dedim. Buna da dedim. Ve buna da dedim. Şu an 5 tane pet birden takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birisinin bacağına tutunuyoruz. Diğerleri de görmüş olduğunuz gibi yanımda geziyor da. Benim şimdi ana petimin bir şeyi var mı? Ben bunu ana pet yapmak istiyorum. Mesela ben şunu unequip diyeyim. Şuna da unequip diyeyim. Şu ana petimizin bir farklılığı oluyormuş. Şimdi buna bakacağız. Şöyle equip dedik. Neyse ben şimdi arkadaşlar bir daha uçacağım. Bakalım bu sefer nereye gidebileceğiz? Evet, iyi gidiyoruz. 1583'e geldik. Şu an arkadaşlar bu arada aşağıdaki hızımız bayağı bir arttı. Evet, şuradan 1000 hızımız oldu neredeyse. Evet, oldu şu an. Şimdi sizlerle beraber bir daha uçacağım. Evet ve uçtum. Bakalım şimdi nereye geçeceğiz? Nereye düşeceğiz? Ve 1636'ya düştük. Şimdi birazcık daha Pet açmamız lazım. Hemen şöyle bir tane açıyorum. Bakalım ne geliyor. Şöyle bir oy, tam da istediğim gibi rare geldi. Şurada 0.01 ihtimallik varmış. Keşke onu çıkartabilsek. Bakalım şimdi ne geliyor. Common. Şimdi pet craft'ı var mı arkadaşlar? Primary var. Primary yapınca ne oldu anlamadım. Evet. Aa, primary ana kuşumuzu yapıyoruz sanırım. Şuna primary dediğimde evet. Ana kuş bu oldu şu an. Görmüş olduğunuz gibi hala 5 tane kuşu takabiliyoruz. Şu an Equip Best Merge. Evet, merge birleştir demek. Birleştirme yeri buradaymış arkadaşlar. Ben mesela bu iki peti veriyorum. Bilinmeyen bir pet aldım. 110, yani 100'den 110'a çıktı. Yani çıkmasaydı daha iyiydi neredeyse. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Common'a %10 arttırıyor sanırım. Uncommon'ları %20 arttırıyor, Rare'ları. Yani ben şu anlık böyle anladım. Birazdan zaten bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu havada da böyle uçuş arttırıcı şeyler var. Havada da çıkıyor. Bu da birazcık güzel olmuş. Bu oyunu umarım geliştirirler. Bence bayağı iyi bir oyun olacak, eğer güzel geliştirirlerse. Onun harici Robux'lu petler falan var. Burada sıralama tabloları var. Kasarsam bunlara gireceğim tabii ki de. Evet. Burada arkadaşlar Ocean yeri varmış ama bir tane Rebirth istiyor. Bu arada Rebirth sistemini de göstereyim. 25 milyon toplarsak Rebirth atabiliyoruz. Şimdi burada Donate Leaderboard'u da varmış arkadaşlar. Ben şuradan şöyle bakacağım leaderboard'a da sadece ilk 7 mi çıkıyor onu anlamadım ben. Evet, sanırım sadece ilk 7'yi görebiliyoruz. Bu arada burada Free Türkiye vardı. Yani bedava hindi veriyordu oyun başında. Ben bir tane almıştım arkadaşlar. Burada da ne varmış? Limit işte bir şeyler var. Onun harici VIP var arkadaşlar, 99 Robux karşılığı. Oyunu çok severseniz belki alabilirim. Evet, şimdi arkadaşlar bir daha uçuyoruz sizlerle beraber. Ben tam nasıl uçulacağını anlamadım. Herhalde bu fly'a basılıyken koşuyoruz. Bir kere de normal koşacağım. Bakalım ne değişecek. Normal koşuyorum. Zıplıyoruz. Evet, fly'ı otomatik açıyor zaten. Fly varken uçmamıza gerek yok sanırım. Şimdi 12K biriktireceğim. Bir üst petten açacağım. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Hadi o zaman yeni peti açalım. Evet arkadaşlar, 12K biriktirdim ve buradan açacağız. İnşallah şu %13 ve daha iyisi gelir. Yani common ve uncommon gelmezse süper olacak ama nedense içime bir common doğdu. Evet, açıyorum arkadaşlar, bakalım ne geliyor. Uncommon geldi, en azından common'dan iyidir. 600 veriyormuş. Ben şunu primary yapacağım arkadaşlar. Ve şunu da normal equip diyeceğim.
Evet, güzel oldu. Hazırsanız şimdi bir daha uçacağız. Hatırlarsanız 1K uçuşumuz vardı. Şu an 1.736 mesela. Şimdi uçuyoruz. Bakalım nereye kadar uçabileceğiz. En son 1600'lük ve 2300'e kadar uçabiliyoruz. Bir tane daha 12K'lık alacağım. Şöyle yapacağım. 5 petimi de 12 yaptığımda 90'a geçeceğim. 90 iken 450'ye, sonra 3M'ye, sonra 10M'ye. Aynı Fly Race'deki fiyatları yapmışlar. Bu arada dikkatimi çekti. Evet, 12K hemen bir daha kasıyoruz. Yeni pet açalım arkadaşlar. Şuradan uçuyorum. Bu arada arkadaşlar mükemmel bir detay fark ettim. Oyunun sol tarafında mesela pet falan var. Aşağısında otoran var. Ücretsiz bir şekilde otoran sunuyor bu oyun. Yani otomatik bir şekilde kendisi gidiyor, atlıyor, puan kasıyor, geliyor. Hazırsanız otoranı kapatıyorum ve arkadaşlar 12K'lık petten bir tane daha açıyoruz. Pet birleştirme işini de yapacağım arkadaşlar birazdan. Şöyle open 1 diyorum. Bakalım ne geliyor. Şöyle en kötü bir uncommon, common geldi. Neyse arkadaşlar, çok da kötü değil. Şu 200'lüklerden birini unequip diyeceğim arkadaşlar. Ve hangisi gelmişti? Şu gelmişti. Bunu da giyeceğiz. Şimdi pet birleştirmeye gelecek olursak, hatırlarsanız şunları şöyle birleştirmek istiyorum. Bunlar sanırım uncommon'dı. Yani %20 falan artmaları lazım. Yani arkadaşlar sanırım 240 falan olacaklar. Birleştirdim ve harbiden de 240 oldular. Fakat iki petin de aynı petler olması lazımmış birleştirebilmemiz için. Şu an 2000 uçuşumuz var. Bu yerden toplananlar çok etki etmiyor sanırım bu oyunda. Ama Fly Race'te mesela yerden toplananlar bayağı etki ediyor. Petler çok etki etmese de. Hazırsanız bir 12K daha kasacağız arkadaşlar. Yeni bir pet daha açacağız ama 3700'e uçtuk. Hadi o zaman bir sonraki pete otoranlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, 13K yaptık. Bu arada şimdi yeni sıfırlandı ve 1.8K hızımızın olduğunu öğrendim normal petlerden. Hemen open 1 diyorum. Şöyle bir rare falan gelse mükemmel olacak. Bakalım, gene common. Bu sefer yani birleştirsem mi common'ları bilmiyorum. Birleştirince sanırım ama az gelecek. Bu yüzden şuna maalesef elveda diyeceğiz. Hatta direkt equip best dediğimde tak diye equip best. Ama şu 240 kanka, ama bu level 2'ymiş. Ya ne fark ediyor bilmiyorum. Ama equip best dediğimizde bunları taktı. Ben gene de bunları takmak istiyorum. Şu an 2K hızımız var görmüş olduğunuz gibi. Bir daha uçacağız. Bakalım nereye gireceğiz. Şöyle birazcık yerden toplayalım arkadaşlar. Şöyle topladık topladık. Şimdi hazırsanız uçuyorum ve bu sefer rekorumuzu kırabileceğiz mi? Kırdık mı?
Kıramadık ama herhalde çok yaklaştık. Yani bence güzel bir oyun arkadaşlar. Sizin fikirleriniz nelerdi? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videoya like atmadıysanız like atabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.